Obsesif Porsuk ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Ee, Anime Dünyası serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu videomuzda ele alacağımız yapım Another isimli one shot bir anime. Another e, aslında korku okul temalı e, Japon korku e, öğelerini içinde barındıran bir yapım. One shot diyoruz. One shot dediğimiz e, kısa ve tek sezonda çekilen serilere diyoruz. Bunun sebebi şu. E, bu seri özelinde, bu seri aslında iki bin dokuz yılında Japonya'da yayınlanmış olan aynı isimdeki bir e, Japon korku romanından uyarlama. E, romanın yazarı Yukito Asatsu, Asatsuji. E, bu romanda bağlı kalarak yapılmış olan one shot, yani tek sezon, tek çekimlik bir seri olarak karşımıza çıkıyor. E, on iki bölümden oluşuyor bu Another serisi. Özellikle korku temasını, korku gerilim temasını seviyorsanız ve böyle tek oturuşta bitireyim, hani şöyle doya doya gerileyim diye istiyorsanız, bir yapım arıyorsanız bu yapım sizin için tam da biçilmiş kaftan diyebiliriz. Ee, şimdi özel önce şundan bahsetmek lazım. Normal şartlarda böyle anime ve mangalar arasındaki en büyük fark aslında mangalarda hem hikayeye hem karaktere hem de genel olguya, bütün olaylara ayıracak daha fazla zaman oluyor. Ve böylelikle daha uzun uzadıya konuyu anlatıp daha derinlerine inebiliyorsunuz. Ancak animeye geçtiğimiz zaman e, belli başlı sayıdaki serinin sıkıştırılarak bir bölümler haline getirilmesi söz konusu olduğu için bazen bazı durumlarda, özellikle de one shot animelerde e, bu bazı detaylar atlanmış olabiliyor. Konuların bazıları çok az veyahut da hiç işlenmeden geçilebiliyor. E, bu bir eksi aslında baktığınız zaman animeler için. Hatta şöyle bir özel durumdan da bahsedebiliriz. Şimdi bu anime yapımlarının Japonya'da televizyonda yayınlandığını düşünecek olursak, biz her ne kadar burada internetten izliyor olsak da bunlar aslında televizyon, T V yapımları. E, ve doğal olarak da e, bir sansüre de maruz kalıyorlar. Yani hem konu bazlı hem de mesela özellikle shonen serilerinde işte vurdulu kırdılı kol bacak kesmeli e, sahneler mangalarda çok daha net bir şekilde sunulurken animelerde ise bayağı bir sansüre uğruyor. E, bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ancak Another'a döndüğümüz zaman bu yapım özelinde baktığımızda e, çok da fazla bundan etkilenmemiş. Şimdi hem yaz, e, yazılmış olan kitabı da okuduğum için ben e, ikisinin arasındaki karşılaştırmayı yapabiliyoruz. Ee, özellikle dediğim gibi korku gerilim tadında, yapısında bunu seviyorsanız gerçekten e, çok güzel bir yapım olmuş. E, onun haricinde ana hikayeye, yani kitabın vurgulamak istediği yapıya, o gerilim öğelerine bağlı kalmış. Çok da fazla böyle üstünkörü geçmemiş. Şöyle ilk bir iki bölüm, yani kitabı okuyanlarınız varsa ya manga serisine bakanlarınız varsa E, ilk bir iki bölüm seriye göre biraz daha yavaş, biraz daha yavan geçmiş. Yani olaya giriş açısından. Ama böyle üçüncü. dördüncü bölümden sonra artık böyle kendini hissettirmeye başlamış. Zaten dediğim gibi on iki bölümde e, çekildiği için bu yapım aslında e, olayları mümkün olduğu kadar seri işlemeye çalışmışlar. E, ve bunu da aslında çok güzel başarmışlar baktığımız zaman. Şimdi seriden bahsedecek olursak e, Another serisi, öncelikle seriye girmeden önce şundan bahsedeyim. Korku gerilim teması okul korku olarak diye bir e, ayrı başlık altında inceleniyor yani Japonya'da. Çünkü biliyorsunuz çok garip insanlar. E, bir kere yapımcılara şunu söylemek istiyorum. Kendi kanaatimdir. Şu korku teması, gerilim teması zaten hali hazırda zaten çok güzel yapıyorsunuz. Yani çok fazla korkutuyorsunuz. Yani Garez gibi, One Missed Call gibi yapımlar Japonlardan çıktı biliyorsunuz. Yani bunun yanında bir de bu korkunun içerisinde çocukları katmasanız olmaz mı? Yani double damage oluyor. Yani iki katı daha korkutucu, <laughs> daha gerilimli oluyor. Ee, burada da bundan çok fazla faydalanmışlar aslında baktığınızda. Şimdi hikayeye dönecek olursak hikaye esasen bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Japonya'nın küçük bir kasabasında e, gerçekleşiyor. Burada Misaki isimli bir e, çocuk var. Okulda, ortaokulunda son sınıfa geçmeden böyle derslerinde falan da çok başarılı, ölüyor.
Yok amına.
E, daha sonrasında bunun işte cenazesi falan yapılıyor. Ders esnasında sırası boş bırakılıyor. Ancak derslerin bir tanesinde arkadaşlarından biri Misaki ölmedi hala burada diyor. Hadi bu diyor. Sonra geri kalan da sanki Misaki çocuk hiç ölmemiş gibi, öğretmenleri de dahil olmak üzere bütün bir son yılı e, o çocuk orada oturuyormuş gibi hareket edip ona göre davranıyorlar. E, daha sonrasında okul bitiyor. Bir mezuniyet fotoğrafı çekiliyor. Mezuniyet fotoğrafına e, baktıkları zaman da bu ölen ama aslında bunların ölmemiş gibi davrandığı ama aslında gerçekten orada olmayan e, Misaki'nin mezuniyet fotoğrafında olduğu görülüyor. Aha da burada işte zaten zurnanın zırt dediği yere geliyorsunuz. Daha sonrasında yirmi altı yıl sonrasına geçiyoruz hikayede. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Tokyo'dan gelen, e, büyük şehirden annesinin yanına gelen Koichi isimli bir çocuk e, şehre geliyor ve bu Misaki'nin aslında okuduğu, yani ölen Misaki'nin okuduğu sınıfa e, transfer oluyor. Orada okumaya başlıyor. E, kasabaya gelir gelmez başından talihsiz bir olay geçiyor. Hastaneye kaldırılıyor. Hastanede gece bir tek gözü bantlı bir kız görüyor. Bu kız da asansöre biniyor, deli. Bununla apartman, e, bodrum katına kadar iniyorlar hastanenin, deliler. Morga kadar giriyorlar, deliler. Daha sonrasında kıza ne, burada ne aradığını sorduğu zaman diğer yarım burada, onu arıyorum diyor. Şimdi zaten yeteri kadar e, saçma değilmiş gibi. Yani bu çocukların bodrum katta, morgda ne işleri var? Buradan sonra zaten işler çığırından çıkıyor. E, bu tek gözü bantlı kızımızın ismi de Misaki Mei.
Tek yarısını arıyor. yirmi altı yıl önce ölen bir kız var, Misaki. Ama şimdi diyorsunuz ki ya spoiler yedik, her şey açığa çıktı. Çıkmadı. Yani kurgu o kadar güzel gidiyor ki size böyle ilk başta aklınıza gelen şey, aa bak bu da Misaki, o da Misaki dediğiniz şey hiç alakası olmayan bir yerden çıkıyor. E, bu yüzden kurgu bazında, hikaye bazında da gerçekten kendinden bahsettiren bir yapım olması işte buradan geliyor. Aslında aklınıza gelen ilk şey hikayede anlatılan şey değil baktığımız zaman. Bu yüzden izlemeye devam edin kesinlikle. Daha sonrasında e, hastaneden çıkınca bu Koichi okula gidiyor. Bu Misaki Mei'nin de aynı sınıfta olduğunu öğreniyor. Yani o fark ediyor. Daha sonrasında konuşmaya çalışıyor ama sınıftaki diğer çocuklar, öğretmen de dahil olmak üzere bu çocuğa biraz ters davranıyorlar. Ona diyorlar ki olmayanla konuşma Misaki için. Ee, buradan sonrasını anlatmayacağım. Spoiler'a girmesin çünkü artık hepsi ne var ne yok dökülüyor ortaya. Buraya kadar genel bazda hikayenin anlattığı şeyler. Özele, yani başından geçen olaylara girdiğimiz zaman işte korku gerilim teması da esasen burada kendini göstermeye başlıyor yapımda. Ee, özellikle bu okul temasının gerilim ve korkuyla çok fazla bağdaştırıldığı ve çok güzel bir uyum yakalandığı bir seri. Aynı zamanda böyle beni çok yormasın, bir oturuşta bitireyim diyorsanız eğer şöyle on iki bölümden oluşan gerçekten tadı damağınızda kalan güzel bir seri. Ee, aslında hani devamı olsa da izlesek diyeceğiniz bir yapım haline alıyor bir yerden sonra. Ama dediğimiz gibi bir romandan uyarlama ve one shot, yani tek seride, tek çekimde yapılan bir yapımdan bahsediyoruz burada. Ee, bu seride birkaç farklı böyle şöyle söyleyeyim. Özellikle üçüncü, dördüncü bölümden sonra her bölümün böyle önemli anları var. Bu önemli anlarda işte tahmin edebilirsiniz neler olacağını az çok. Ee, gerçekten aklınızdan çıkmıyor bir süre. Mesela benim seriyle alakalı hiç aklımdan çıkmayan bir tane bir görsel var. Onu burada göstermeyeceğim size. Sürprizi kaçmasın diye. Ee, olay şu. Hani bizde bir tabir vardır ya işte şemsiye ile alakalı. Heh, o tabire çok farklı bir yaklaşım getiriyorlar ve bunu da bu korku gerilim temasının içerisine e, iyi bir şekilde yediriyorlar. İzlediğiniz zaman hadi oradan diyorsunuz. Ee, dediğim gibi sürprizini kaçırmamak için çok da fazla detay vermiyorum ama kesinlikle izlemeyeniniz varsa izlemesi gereken bir yapım olduğunu söylemek gerekiyor. Evet, bu, bu bölümlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.